Su arıtma cihazları insan sağlığı açısından oldukça önemlidir. İçtiğimiz su sağlık açısından hayati önem taşımakta ve su arıtma cihazları da bir adım öne çıkmakta. Su arıtma kullanmak oldukça kolay ve filtre değişimleri dışında masrafsız bir kullanım sunar. Su içerisindeki zararlı maddeleri arıtarak çok daha sağlıklı ve temiz su içmemizi sağlıyor. Temiz ve sağlıklı su içmeye devam edebilmek için belirli zamanlarda su arıtma cihazlarının filtrelerini değiştirmemiz gerekiyor. Filtre değişimlerini zamanında yapmadığımızda filtreleme sistemleri tıkanır ve temiz suya ulaşmak artık zor hale gelir. Cihazın işlevini yitirmemesi için belirli aralıklarda filtre değişimi yapmalısınız. Genellikle su arıtma cihazlarının filtre değişim zamanları 6 ile 9 aydır. Fakat bu değişim süresi filtrelerin çeşitlerine göre değişmektedir. Su arıtma sistemlerinin en başlıca filtrelerinden olan membran filtrelerin değişim süresi genellikle 12 ile 18 ay arasında değişir. Suyun temizlenmesinde en önemli filtrelerden birisidir. Bu yüzden mutlaka zamanında değişim yapmayı unutmayın. Mikron filtre ise suda bulunan kum ve toz tanelerini ayırarak daha temiz suya ulaşmamızı sağlar. Bu filtrelerin de kullanım ömrü yaklaşık olarak 6 aydır. Karbon blok filtresi kötü koku ve kötü tadı yok etmeye yarayan filtredir. Karbon blok filtresinin değişim süresi 3 ile 9 ay arasındadır. Daha birçok filtre bulunmaktadır ve değişim süreleri farklılık göstermektedir. Sizler de filtrelerinizi değiştirmek, su arıtma cihazı almak veya detaylı bilgi almak isterseniz web sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz.